Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Pinky London markasının koltuk altı beyazlatıcısını kullanmıştım daha önce. Ve bundan memnun kalarak bikini bölgesi beyazlatıcısını da almaya karar verdim. Şöyle kutuyu şöyle göstereyim. Şöyle bir kutusu var. Şimdi bu ürün ne işe yarar, nasıl işe yarar, nasıl kullanmanız gerekir? Ben biraz onlardan bahsedeyim ama önce kutusundan içinden neler çıkıyor onu şöyle bir kutusu var. Bu arada kutuyu alırken, yani siz bu ürünü aldığınız zaman şu şekilde barkod okumalı bir bandrolü yoksa almayın. Çünkü bu orijinallik göstergesidir arkadaşlar. Kutuyu açtığımız zaman şöyle bir kullanma kılavuzu, içeriğini anlatan bir broşür çıkıyor. Ve tabii ki ürünümüz çıkıyor bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu bikini bölgesi beyazlatıcısının etkili sonuç görmek istiyorsanız eğer mutlaka iki kutu kullanmanız gerekiyor. Ben 3 al 2 öde kampanyasından satın aldım. 3 tane ürünüm var elimde. Ve eminim ki bu 3 kutuyu tamamen bitirdiğim zaman bütün kararmalarımdan kesinlikle kurtulacağım. Şimdi zaten içinden çıkan broşürde de etkili sonuç için 45 gün 60 gün arası lekelerden, işte kararmalardan kurtulabileceği yazılıyor. Ama mutlaka ve mutlaka iki tane kutu bitirmeden etkili sonuç görebileceğinizi düşünmeyin. Bu her ürün için böyledir. Sadece bunun için değil, düzenli kullanmanız gerekiyor. Ve eminim siz de beğeneceksiniz.